Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle diş nasıl parlatılır, diş tartarları nasıl yok edilir onu paylaşalım. Öncelikle karbonatımızı bir çay kaşığı alalım arkadaşlar. İçerisine çok az miktarda tuz atalım. Çok az olsun ki tuzumuz ağız tadı değişmesin. Evdeki herhangi bir macundan bir miktar macunumuzu da alalım. İçerisine limon sıkalım arkadaşlar. Şöyle çay kaşığı dolacak şekilde yeterli. Herhangi bir sirkeden, elma sirkesi daha uygun. Limon attığımız, suyu attığımız için içerisine çok az da sirkeden koyalım. Ve macunumuzu karıştırmaya başlayalım. İyice karıştıralım. Tuzunu dediğim gibi çok az atalım ki macunumuzun tadı değişmesin. Eski zamanlarda arkadaşlar eskilerden tuzla dişleri parlatırlarmış. Onun için tuzu çok az atalım ve dişlerimize zarar vermeyelim. Gördüğünüz gibi macunumuz şekil almaya başladı. Bu macunu haftada 2-3 kez kullanalım. Günde bir kere iki kere yapsak yeterli. Haftada 2-3 defa uygulamamızda ayda bir ay boyunca 7-8 defa yapsak yeterli arkadaşlar. Ve şöyle birazcık limon daha sıkalım ki macun kıvamını almaya başladı. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu.
İyice karıştıralım. Macunumuz kıvamını alana kadar içindeki tuz erisin. Biz de karıştırmaya devam edelim. Bakın şöyle kıvamını buldu gibi. Evet, rengi çok güzel oldu. Haftada dediğim gibi 2-3 kere, ayda 7-8 defa yaptığımız zaman macun gerçekten işini olduğunu göreceksiniz. İşe yaradığını göreceksiniz. Dişlerinizdeki tartarları yavaş yavaş yok edecek. Ağız tadı güzel bir tat bırakıyor zaten. İyi karıştıralım. Şöyle toparlamamızı yapalım. Gördüğünüz gibi bir kere fırçamızı daldırdık ve 3 kere daha alabilirsek hemen hemen bir fırçalamalık anca olmuş zaten bu. Bu miktar bir defalık arkadaşlar. Günde bir defa, haftada 2-3 defa, ayda 7-8 defa yaptığımız zaman daha sonra devamlı bu işlemi yapmayalım. Diş etlerimize zarar vermesin ve normal hale döneriz arkadaşlar. 7-8 defa ayda yapalım ve dişlerimizdeki farkı hep beraber görelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Dişlerinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.